Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir tarif vereceğim size. Hazırladığımız kremi bir malzeme ile anında losyona çeviriyoruz. Akşam sürüp yattığımızda, sabah uyandığımızda cildimizdeki o değişikliği anında fark edebileceksiniz. Yüzünüzde oluşan çukurluklar, geniş gözenekler ve sarkmaları tedavi edebileceğimiz harika bir losyon yapıyoruz arkadaşlar. O zaman hemen malzemelere geçiyorum. Aloe vera jeli kullanıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Üzerine 1 çay kaşığı kadar da E vitamini ekliyorum ve iyice hepsini karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi anında krem haline geldi. Hem kıvam olarak hem de rengi tam krem gibi oldu. Üzerine yarım çay kaşığı kadar da gliserin ekliyorum arkadaşlar. Cildimizi nemlendirerek dış etkenlerden korur. Bir de Hindistan cevizi yağı ekliyorum arkadaşlar. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar ama eğer evinizde yoksa hiç önemli değil, olmasa da olur. Hindistan cevizi yağının en önemli özelliklerinden biri de cilt tonunun eşitlenmesi ve kolajen üretimini hızlandırmasıdır. O yüzden ben losyonuma eklemek istedim ve 1 çay kaşığı kadar ekledim. Ve hepsini iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bile kreminizi kullanabilirsiniz. Çok güzel, etkili bir krem elde ettik arkadaşlar. Ve şimdi bu kremi losyona çevirmek için 1 tatlı kaşığı kadar ev yoğurdu ekliyorum arkadaşlar. Ve onu iyice karıştırıyorum ve karıştırdıktan sonra göreceksiniz artık krem kıvamı yok olacak. Gördüğünüz gibi tamamen sulandı, açıldı. Ama ben onu daha iyi sıvı hale getirmek için robotuma aktarıyorum. Robottan geçireceğim. Evet, artık losyonum hazır. Şimdi onu küçük bir sprey şişine aktaracağım arkadaşlar. Akşamları yatmadan önce yüzünüze, boynunuza ve ellerinize sürüp yatabilirsiniz. Yıkamanıza gerek yok, sabaha kadar kalabilir arkadaşlar. Bugünlük tarifim bu kadardı. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.